Merhabalar sevgili dinleyiciler ve izleyiciler. Bugün çok heyecan verici bir konuyu konuşacağız. Özellikle benim heyecanla ve merakla beklediğim bir oyun olan Pokemon Trading Card Game, yani kısacası Pokemon T C G Pocket'in iki bin yirmi dörtte, Ekim iki bin yirmi dörtte çıkması planlanıyor. Bu yeni oyun Pokemon evrenine yeni dijital bir kapı aralayacak. İster kart koleksiyoncusu olacaksın, ister ne bileyim benim gibi Pokemon hayranı olun, nostaljik. Bu oyunun size hitap edeceğini düşünüyorum. Şimdi biraz detaylardan bahsedelim. Pokemon T C G Pocket, Pokemon evrenindeki en son yeniliklerden birisi, en son duyurulan şeylerden birisi. Öncelikle bu oyunun tam olarak ne olduğunu anlamamız lazım. Hepimizin bildiği gibi Pokemon'un kart oyunu ve kartları yıllardır fiziksel olarak kart biriktirenleri ve koleksiyoncuları çok, e, yakından ilgilendiriyor biliyorsunuz. Hem de çevrim içi platformlarda çok ciddi popülerlik kazandı. Özellikle pandemiden sonra büyük YouTuber'ların bu alana ilgi duyması sebebiyle dünyaca popülerliğini gitgide arttırdı. Bizim gibi doksanlarda çocuk olanların zaten yakından tanıdığı fakat özellikle yeni neslin de pandemi sonrası büyük YouTuber'lar sayesinde öğrendiği bu evren, kart toplamayı çok daha basit ve eğlenceli bir hale getiren yeni bir oyunla karşımıza çıkıyor. Şimdi biraz bunun nasıl olacağına bakalım. Pokemon T C G Pocket kartları toplayabileceğimiz ve onları dijital koleksiyonumuza ekleyebileceğimiz bir mobil oyun olacakmış. Her gün ücretsiz olarak iki deste Booster Pack yani kart paketi açabilecekmişiz. Ve bu paketlerden eski ikonik setlerden tanıdığımız kartlar da çıkabilecekmiş. Ve promosyon kartları dediğimiz, promo kartlar dediğimiz sadece bu oyuna özel yeni kartlar da bulunacakmış. Bu kartlar arasında eski nesillerden özellikle X ve Y ve Sun and Moon gibi serilerinden de kartlar olacakmış. Bu bilgilerin kaynağının çoğu bu arada Bulbapedia. Bu internet sitesinden aldık çoğu kaynağı. Oyunun en ilgi çekici özelliklerinden birisi de immersive yani sürükleyici kartlar olacakmış. Bu da ne demek oluyor? Kartı elinize alıp sanki oyunun içine girebiliyormuşsuncasına kartın dünyasını keşfedebilecekmişsiniz. Trailer'da da yani fragmanda da Ponyta kartının bir ormanda gezdiğini görmüştük. Bu tür kartlar oyuna gerçekten farklı bir boy-, boyut katacak ama tabii oynanış ve genel olarak dizaynın nasıl olacağı konusu da oldukça merak konusu. Ben kendi adıma çok heyecanlıyım. Umarım çok büyük bir hype, e, yaratmam ama bekliyorum yani merakla bekliyorum. Eğer kart toplamanın yanı sıra yani tamam kart toplayalım iyi güzel ama bir savaş deneyimi, bir oyun da oynamak istiyorsak Pokemon T C G Pocket'ın basitleştirilmiş bir savaş sistemi olacakmış. Bu da ne demek oluyor? Yani oyunun yani kart oyununun temel kurallarını alıp biraz daha hızlı ve eğlenceli bir şekilde oyunu oynamamızı sağlayacakmış. Hem kart toplamaya ve bu hobiye yeni başlayanlara, işte Pokemon evrenine yeni başlayanlara hem de daha eski deneyimli oyunculara hitap edecekmiş.
Pokemon'un kendi kart oyunundan bildiğimiz enerji kartları yerine enerji zone, yani enerji bölgeleri diye adlandırılan bir sistem olacakmış. Ve oyunda direnç özelliği tamamen kaldırılacakmış. Zayıflıklar sadece yirmi ekstra hasar verecekmiş ve ödül kartları yerine puan sistemi kullanılacakmış. İşte bu değişiklikler de oyunu hızlı, eğlenceli ve tabii ki de cep telefonunda ve mobil ortamda oynamaya daha uygun hale getirecekmiş. Şimdi bu oyun neden dikkate değer ve neden, e, beklemeliyiz? Bunu biraz tartışmak istiyorum sizinle. Pokemon T C G Pocket neden bu kadar önemli? Öncelikle Pokemon T C G Live gibi diğer dijital kart oyunlarından farklı olarak bu oyun daha çok kart toplama ve hızlı maçlar yapma üzerine kurulu olacak. Eğer bir koleksiyoncuysanız ve bu hobiyle ilgileniyorsanız her gün yeni kart paketleri açarak nostaljik setlere de bu sayede ulaşabileceksiniz. Elinizde olmayan fiziksel setler gibi. Yani atıyorum bin dokuz yüz doksan dokuzda çıkan bir base setteki, e, Charizard kartına ulaşmak tabii ki de binlerce dolar gerektiren bir şey ya. İşte bunu oyunda kolayca yapabilecekmişsiniz. Bu da oyuncuları tabii her gün oyuna çekmek için bence harika bir yol olacak. Ayrıca oyunun Creators Incorporated ve DeNA Co tarafından geliştirilmiş olması projeye ne kadar önem verildiğini de gösteriyor. Her iki şirket de bilmeyenler için Pokemon dünyasında derin köklere sahip ve çok ciddi köklü firmalar. Bu da tabii oyuna ne kadar önem verildiğinin ve kalitesinin ne kadar iyi olabileceğinin bir göstergesi. Ama tabii ki de bunu zamanla göreceğiz. Biraz da beklemek gerekecek. Şu anda Apple Store ve I-, bildiğim kadarıyla Play Store üzerinden ön kayıt yapılarak bekleme listesine alabiliyorsunuz. Oyun yayınlandığı zaman size bir bildirim gelecek ve buradan indirebileceksiniz. Toparlamak gerekirse sonuç olarak Pokemon T C G Pocket hem koleksiyoncular hem Pokemon evrenini seven ve harika bir dijital deneyim sunmasını bekleyen insanlar tarafından, bunu heyecanla bekleyen kişiler tarafından, aynı zamanda Pokemon'un daha önce belki animesini seyretmiş, işte ne bileyim figürlerini, kartlarını biriktirmiş ama genel olarak kart evrenine uzak olanlar için, yeni başlayanlar için kısacası hızlı ve eğlenceli bir savaş dinamiğiyle ilgi çekici bir oyun olacak gibi gözüküyor. otuz Ekim iki bin yirmi dörtte iOS ve Android cihazlar için çıkacak bu oyuna şu anda dediğim gibi ön kayıt yaptırabiliyorsunuz. Ve ön kayıt yaptıktan sonra, bu oyun indikten sonra günlük ücretsiz paketleri de kaçırmayın derim. Çünkü oyun ilk başta ilgi çekici olmak için çeşitli, sizi oyuna bağlamak için ilgi çekici kartlar ve ilgi çekici özellikler sunabilir. Bence bunları da takip etmekte fayda var. Bununla alakalı yorumlarınızı bekliyorum. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Sizce bir facia mı olacak yoksa gerçekten çok iyi bir oyun mu olacak? Bunlarla alakalı daha fazla bilgi edinmek ve yeni gelişmeleri takip etmek istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoyu likelamayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.